Şimdi Levent abi hemen karşımızda iki tane İstanbul'un en yüksek ikiz kuleleri var.
Evet.
Hemen yanında yaklaşık şöyle 100 metre falan civarında binlerce watt elektriğin geçtiği bir yüksek gerilim hattı var.
Üzerindedir.
Hemen yanımızda bir otoban var. Abi burada kuş uçurmak zor olmuyor mu ya?
İstanbul'da güvercin beslemek çok zor. Oyun kuşu beslemek daha zor. Yani kuş havada da kalsa, kuş nerede olursa olsun önce ekmek sonra kuş.
Minibüsü bir yatırayım desem bir kuşun o günkü performansı sana neye mal olur abi?
Yani ben az 500 lira, benim bir servisim 500 lira.
Maliyetli iş ya. Dolmuş durağında güvercin beslemek gerçekten.
Yani. Ona da yapacak bir şey yok. Çünkü kimseye de güvenip de anahtar veremiyorsun burada. Kümes ziyaretine gelip de yumurta götüren, kümes ziyaretine gelip de kuşu koyununa götüren insanlar oldu. Türkiye'de varsa, kırılmış da olsa en safı da bunlar yani. Yani piyasada görülenlerin %80'i tamamen hayal ürünü. Şunu herkes çok iyi bilsin. Bu kuşların özünden Türkiye'de ben kaldığına inanmıyorum. Piyasada tabii piyasada feleksizdir, şudur budur denenlerin çoğu bana pek inandırıcı gelmiyor.
Feleksizlerden. Arkadaşlar herkese yepyeni bir videodan selamlar. Ala Türkiye YouTube kanalında güvercin videoları hız kesmeden devam ediyor. Bugün İstanbul'dayız yine. Esenler Giyimkent'te yine böyle Alihan zorlu şartlarda güvercin sevdasını, güvercin hobisini idame ettirmeye çalışan değerli bir ismin yanındayız. Levent abi seninle daha önce bir video zaten yapmıştık ama belki seni ilk defa bu videoda izleyecek izleyicilerimiz vardır. Kendini bir tanıtır mısın?
Öncelikle ayağınıza sağlık, hoş geldiniz. Karşıda gördüğümüz yer bizim minibüs durağı. Ben de burada 20 yıldır minibüsçülük yapıyorum. 22 yıl oldu İstanbul'a geleli. 22 yıldır İstanbul'da hem çalışıyoruz hem de gördüğünüz zor şartlarda güvercin beslemeye çalışıyoruz. İstanbul'da güvercin beslemek çok zor, oyun kuşu beslemek daha zor. Çünkü buranın hava şartları, buranın iklimi, yani burada insanlar doğru düzgün kendine yer bulamıyor ki biz hayvanlara yer buluyoruz. Biz de burada bir kendimize minibüs durağının karşısı depe olarak dikkatimi çekti. Her gün servis aralarında 1 metre, 2 metre toprağa kazarak kendimize böyle bir yer yaptık. Durakta yarım saat beklerken kuşumuzu uçuruyoruz. Ondan sonra işimize çıkıyoruz. Bu şekilde şimdilik idare etmeye çalışıyoruz.
Gerçekten abi İstanbul'da insan zor yaşıyor. Yani kalabalıktan, sıkışıklıktan insan zor yaşıyor.
Evet, evet.
Sen bir de güvercinlerine böyle bir alan yapmaya çalışmışsın burada.
Yani bak şu kayayı görebiliyorsunuz. 5-6 kişinin gücü yetmez. Biz o kayaları devirerek buraya kendimize bir yer yaptık. Yukarıya da böyle hobi bahçesi gibi bir yer yaptık. Ben kahvaltımı da burada yapıyorum. Yemeğimi de burada yiyorum. Servis harici kuşun yanındayım.
Bunları uçuruyorum. Teke binene kadar. Teke bindikten sonra havaya bırakıyorum. İki tane yere kuş bırakıyorum. Kuş kendi uçuyor, kendi iniyor. Öbür servis onu alıyorum, diğerini uçuruyorum. Benim işim 12 saat kuş uçurmak. Hava rüzgarlı da olsa, yağmurlu da olsa yani el verdiği kadarıyla ben kuşumun havada olanını, uçanını seviyorum. Çünkü bu oyun kuşu yani lafta değil, masada değil, bunun havada olması lazım. Bunu havada ispatlarsın.
Evet Harun, zaten şimdi sevmeyen bir adam bunlara bu şekilde katlanamaz.
Tabii.
Bağcılar'a sınır olan Esenler'deyiz.
Esenler.
Kuşlara gönül vermiş, kazma kürekle burayı dümdüz etmiş.
Teşekkür ederim.
Ama bu kuş güvercin sevdası nereden geliyor? Memleketten geliyor.
Memleket 6 yaşından.
Kırıkkale.
6 yaşından tabii.
Kırıkkaleli çünkü Levent abi.
Kırıkkale aynen doğru.
Ki Kırıkkale'de bugün Türkiye'de oyun kuşu konusunda kendini ciddi anlamda ispatlamış ve çok güzel kuşlar çıkan bir memleket.
Ya. Bilinçli. Bizim yörenin insanı biraz daha böyle bilinçli ve profesyonel yapıyor. Ankara ve Kırıkkale bu konuda tek geçerim.
Şimdi Levent abi hemen karşımızda iki tane İstanbul'un en yüksek ikiz kuleleri var gördüğümüz kadarıyla.
Evet. Elsi Vakiki.
Hemen yanında çok tanınmış bilindik bir markanın ana binası var, merkezi var.
Evet.
O da bir böyle bir gökdelen niteliğinde. Hemen yanımızda burada
Arkamızda da var.
Sonra
yaklaşık arka tarafımızda yani yaklaşık şöyle kaç metre diyeyim 100 metre falan civarında, 100 metreden daha yüksek binlerce watt elektriğin geçtiği bir yüksek gerilim hattı var.
Üzerindedir. Üzerindedir. Evet. Evet.
Arka tarafımızda keza yine aynı şekilde yüksek kuleler, hemen yanımızda bir otoban var. Abi burada kuş uçurmak zor olmuyor mu ya?
Zor tabii. En büyük engelimiz yüksek gerilim hattı. Teke binip de hava oyunundayken çarpıyor. Çarptığı zaman iki kanadıyla çarptıysa direkt yere düşüyor, ölüyor. Tek kanadıyla vurursa yine kanadı sakat kalıyor.
Oyun esnasında mı?
Oyun esnasında normalde uçarken pek vurmuyor. Vursa da sıyırıyor ama oyun esnasında vurduğu zaman yaşama şansı %50. Bir de bizim buranın işte dediğiniz gibi ikiz kuleler. İkiz kulelerde atmaca var. Yani burada kuş buluda çektiği zaman alçak uçağını pek ellemiyor ama kuş buluda çektiği zaman atmaca direkt tepesinde.
zaten hali hazırda mikrofona da eminim ses geliyordur.
Evet.
Rüzgar zaten çok fazla ve
Rüzgar var, var. Burada rüzgar eksik olmuyor aynen. Oyun kuşuna da rüzgar biliyorsunuz. Oyun kuşu rüzgarı sevmez. Geçen hafta geldiniz, hava çok sıcaktı. Hava çok güzeldi, rüzgar yoktu. Bu hafta hava kapandı, rüzgar var. Bir hafta öyle, bir hafta böyle. Hani tam kuşu hazırlıyorsun diyorsun, hava şartları bozuyor. Tam kuş hazır oldu diyorsun, atmaca alıyor. Tam kuş hazır oldu diyorsun, tele çarpıyor.
tele çarpıyor.
Yine de biz bu şartlara rağmen yılda 2 tane, 3 tane kuş çıkartmaya, kuş hazırlamaya, bütün sevdiklerimize seyrettirmeyi beceriyoruz. Buna şükür diyelim.
Emeklerine sağlık abi. Şimdi burası senin Giyim Kent'te, Esenler Giyim Kent'teki burası uçum alanın.
Rica ederim. Evet.
Uçumlarını yaptığın ve kuşlarınla işinden dolayı da daha yakından ilgilenebildiğin yer burası.
Evet. Tabii hem minibüs durağı hem minibüsleri görüyorum buradan. Sıram geldiği zaman düdük çalıyorlar. Kümeslerimi kapatıyorum. İşime gidip geliyorum. 3 saatte bir buradayım ben. Ben tek çalışıyorum. Benim yedek şoförüm yok. Sabah 5'ten 11'e kadar tek çalışan bir insanım. Hava kararına kadar da evet, hava kararına kadar da yani İstanbul'da yaşaman için çalışman lazım.
Gece 11'e kadar. Abo.
Ben 2 tane çocuğa bakıyorum. Ayrıyetten 200 tane de kuşa bakıyorum.
Maşallah.
Bunun için bizim çok çalışmamız lazım. Çünkü ben gurbetçiyim. Anadan babadan bizde hiçbir şey yok. Tamamen her şeyi kendim çalışarak yapmışımdır. Bugüne kadar da çalışarak geldim. Aileden, geçmişten gelen hiçbir şeyim yoktur. Her şeyi kendim yapmışımdır.
Allah kolaylık versin abi. Umarım böyle hayatını gördüğüm kadarıyla memnunsun.
Teşekkür ederim.
Her şey seni.
Çok memnunum, çok mutluyum. Yani Allah herkese nasip etsin.
Amin.
Herkesin gözü oynuyor böyle bir yer İstanbul'da. Yani oyun kuşunu burada herkes çatıya uçuruyor. Ben çatıya taraf değilim. Çünkü her çatıda bir kuşçu var. Kaldırdın, birinin yanına takıldı. Burada genelde posta, kelebek, baska tarzı çok besleyen var. Oyun kuşu biraz daha az diğerlerine göre.
Sıkıntı olmuyor mu peki abi sana?
Burada benden başka kuşçu yok.
Yani zabıta, belediye buradan.
Yok, kapında iyi kuşum varsa her yerde dostum vardır.
Hatta zabıtalar da burada kuş beslemek istiyor yani.
İsteyen oluyor ama kimseye müsaade etmiyorum. Çünkü ben biraz da böyle yani kendi halinde tek başına kuş uçurup tek başına takılmayı seven bir insanım.
Yani
Pek öyle ondan bundan alışverişim olmaz. 22 yıldır İstanbul'dayım. Gittiğim kapı Kadıköy'de bir Orhan Gergin vardır. Bir de Altınşehir'de Serkan Karslı vardır. İki kapıya gidip kuş seyretmişimdir. İki kapıda kuş izlemişimdir. Onun harici pek kimseye gitmedim.
evet, o zaman Levent abi bu zorlu şartlarda beslediğin güvercinleri bir tanıyalım mı? Burada uçum kümeslerin var senin.
Evet, burada sadece bir 25-30 tane yavru bulunduruyorum. Burada Kırıkkale'nin ve Ankara'nın eski kuşlarından. Bende çok yörenin kuşu var. Hemen hemen şöyle söyleyeyim, 20'nin üzerinde soy kuş var bende. Esas benim beslediğim kuşlar Kırıkkale'den, siz de bilirsiniz. Parlak Mustafa'nın kuşları var bende. O benim hem ustam hem öğretmenim hem de iyi bir dostum. Bütün kuşlarım ondan gelmedir. Son 3-5 yıldır da böyle eski soy kuşlara karşı bir ilgim doğdu. Mesela Namık Kocaman'ın beyazları, gök kırganatları. Zabıta Mehmet'in sarıları, limonları. Buna benzer fazla da isim zikretmek istemiyorum. Ankara'da Kırıkkale, Kayseri, Samsun, Urfa, Diyarbakır ve Mardin'den çeşitli ustaların kuşları var. Mümkün olduğu kadar, elimden geldiği kadar da bu soyları çoğaltıyorum. Eski kuşların, saf kuşların ırk olarak ileriye doğru götürülmesinden yanayım. Yani bunu Türkiye'de yapan belki 3-5 kişi vardır eski soyları toplayan benim gibi. Ben de bu imkanlarım çerçevesinde buna devam etmek istiyorum. Maddi gücümüzün yettiği yere kadar.
Levent abi seninle bir önceki yaptığımız videoda zaten bunları biraz bu muhabbetleri ele almıştık.
Evet.
Sen iyi bir koleksiyoncusun.
Yani.
Levent abi şunu çok seviyor Alihan. Türkiye'deki böyle güvercine gerçekten değer vermiş ve çok güzel soylar üretmiş, soylarını da kanıtlamış isimlerin kuşlarından elinde bulundurmayı çok seven bir isim. Değil mi?
Çeşitliliği seviyorum ben yani bu kuş çok güzel. 20 yıl, 30 yıl bunu uçurayım, bunu besleyeyim değil. Mesela Arap. Arap takıntım vardı. Benim çocukluğumda bir Arap'ım oynamıştı 8-10 yaşındayken. Arap'a karşı büyük ilgim vardır. Mesela Arap Türkiye'de oynayan mesela en büyük Arap olarak Mustafa Bıçakçı dayının Araplarıyla işte Kısaslı Araplar, Şeref Ağa'nın Arapları araştırıyorsun. Bula bula Mustafa Bıçakçı'nın Araplarıyla Kısaslı Araplardan buldum. Şeref Ağa'nın Araplarının orijinalini henüz bulamadım. Birkaç yerde var kırması, ona da emin olamadım. Emin olmadığım için besledim. Yani böyle eski soyları beyaz, mesela en iyi beyaz hangi kuş oynamış, şu kuş. Gitmişim ondan bir iki takım. Sarı, limon, her rengin en iyisini Elimde bulundurmaya, onu beslemeye seviyorum ben yani. Varsa besleyelim ve gelecek nesile de aktaralım. Ben bir de bu kuşların içerisinde birbirlerine eşleştiriyorum. Mesela bir Aşkar'la Namık Kocaman, bir Zabıta Mehmet'le Aşkar. Bunlar hepsine birbirine giriyorum ara sıra. Değişik kuşlar. Daha böyle iyisini belki çıkartabilirsek diye ona da uğraşıyorum. Değişik eşleşmeler, çaprazlamalar da yapıyorum. Yani zamanımız, vaktimiz el verdiği sürece de bunun en iyisini, en hatasızını bulana kadar devam edeceğiz.
Peki bize şu anda videonun bu kısmına koymamız için gönderebileceğin yakın zamanda çektiğin video var mı?
Var. 15-20 gün önce çok büyük bir kuş oynattım.
Neler yaptı o kuş abi?
Mesela videolarını attım Harun'a. Bulutlu uçuyordu. Yani çok geniş gezim vardı hayvanın. 10-15 dakika bulutlu uçtuktan sonra hedefe kuş çıkarttığım zaman, hedefte kuşu gördüğü zaman buluttan hedefe kilitlenip daha 5-6 metrelere çöküyordu. Yavruydu yalnız 70-80 metre, 8 takla, 10 takla, 5-6 seferle başladı. Sefer sayısını 12-13'e kadar çıkarttı. Yalnız en uzun 80, en kısa 40-30-40 metre oynuyordu. Yalnız her seferinde 8-10 takla. Bir de benim en çok şu yönümü hoşuna gidiyordu. Mesela genelde uzun oynayan kuşlar 1-2 taklayla iner. Uzun oynayan kuşlar az sefer yapar. Bu sefer sayısını 12-13'e çıkarttı. Bir de inerken hayvan 10 tane, 11 tane vurmadan inmiyordu. Bir de mükemmel bir yer hakimiyeti vardı kuşta. Şu hedeften başka hiçbir yere düşmüyordu. Zaten sizin için hazırlamıştım. Talihsizlik oldu. 10 gün önce atmacaya verdim ama videoları hem Facebook sayfamda hem de bende var.
O zaman değerli seyircilerimizle tam da şu anda bahsini yaptığın kuşun videolarını paylaşalım.
Tamam.
Seyircilerimiz izlesin, daha sonrasında sohbetimize devam edelim.
İzlesin. Tamam, olur. Evet. Mükemmel bir atış. Helal olsun kızım sana. Maşallah.
Peki Levent abi sana şunu soracağım. Burada kuşu kaldırdın abi. Atıyorum öğlen saat işte veya saat kaçsa sabah 8.30'da mesela kuşu kaldırdın.
Biz yok. Biz sabah 8.30'da benim kuş uçurma ihtimalim yok. Çünkü minibüsün en canlı olduğu saat sabah 6 ile 9, akşam da 5 ile 9 arasıdır. Biz bu zaman zarfında kuş uçuramıyorum. Ben genelde öğlen, yani sıcak oluyor ama yapacak bir şey yok.
He.
Öğlen uçuruyoruz genelde.
Onu soracaktım. Mesela kuş havada inmedi.
Sıram geldi.
Dolmuşun sırası geldi.
Dışarı 2 tane kuş bırakıyorum hedefe.
Ben işe gidiyorum.
Kedilere emanet.
Geliyorum, yok burada kedi yok. Kedi yok, burada köpek vardı.
Yok mu? Aman.
Köpek sağ olsun kedi bırakmadı. Buraya benden başka da kimse çıkmaz. Çıktığı zaman burada iki tane görevlimiz var. Hemen anında beni ararlar, müdahale ederler. Buraya kimse gelmez. Zaten öbür taraftan giriş yok. Bir buradan girmesi lazım. Şükür bütün herkes dostumuz. Sahip çıkıyorlar.
Sonuçta ekmek parası.
Tabii.
Dolmuşu hani kuş için dolmuşu ertelemek olmaz.
Tabii. Yani tabii yok. Bugüne kadar hiçbir zaman minibüsümü yatırmadım. Kuş için minibüsümü yatırmadım. Yani kuş havada da kalsa, kuş nerede olursa olsun önce ekmek sonra kuş.
Minibüsü bir yatırayım desem bir kuşun o günkü performansı sana neye mal olur abi?
Yani ben az 500 lira. Benim bir servisim 500 lira. Git gel tabii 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 yani.
Yani kuşun o gün kuşun bir günlük şöyle bir oyun performansını genel anlamda bir tam seyredeyim desem 500 lira gidiyor cepten ha.
Evet. Yani. Tabii tabii 500 lira gider yani.
Bir günlük değil, bir sefer.
Bir servis. Bir servis de 500 lira. Yani bir gün yatırayım desen 2-2500 lira para topluyoruz biz bu minibüs işinde.
Of. Alihan maliyetli iş ya, dolmuş durağında güvercin beslemek gerçekten.
Yani. Zor tabii.
İnşallah tam böyle saatlerini planlı programlı.
Ya sıkıntı olmuyor. Abim var durakta. Zaten durak hep bizim köy. Kırıkkale'li bu durak. Kırıkkale Çorumlu burası. Sungurlu tabii.
Öyle mi?
Ahmet'i arıyorum. Şu an durakta kim var? Ahmet diyorum. Yere iki kuş bıraktım. 3 tane olduysa diyorum. Yeme de biraz yem koyuyorum. İçeri diyorum yemliği koy. Kuşları diyorum içeri sür. Yani dışarıda da fazla bırakmamaya gayret gösteriyorum.
Teşkilatı kurmuşsun abi sen biraz.
Tabii yani teşkilatımız sağlam.
Abi o zaman şimdi damızlıklar var dedin ya. Zaten önceki videoda da görmüştük ama senin damızlıkların son halini görmek için şimdi senin o diğer yere geçelim mi abi?
150 tane damızlığım var. Tabii geçebiliriz.
Arabayla mı geçeceğiz, dolmuşla mı abi?
Minibüsle geçelim.
<laughs> O zaman hadi gidelim sevgili arkadaşlar.
Daha fantastik olur.
Arkadaşlar karargahımıza geldik. Sağda solda odalar var. Bir sürü güvercin var burada. Şu an bulunduğumuz yerde kaç tane kuş var abi?
Şu an bulunduğumuz yerde 150 tane kuş var. Hemen hemen 60-70 takım eşli kuşum var.
Peki Levent abi ilk olarak hangisinden başlayalım? Şöyle
İlk olarak en baştan başlayalım. Hatta en eski emektar kuşumuzdan başlayalım. Bu bizim yıllardır, benim sene 96'dan beridir. Parlak Mustafa abinin kuşları bunlar. Hemen hemen evet 96'dan beri bunları besliyoruz.
Parlak Mustafa'nın kuşları.
Bakın bu kuş doğuştan bir gözü kör. Bunun son 2 yıla kadar kendi yavruları da kör çıkıyordu. Şükür son 2 yıldır artık kör yavru vermemeye başladı ama ister istemez bazen ayaklarında sakatlık, ayaklarında çot, büyüyen yavrularda yer hakimiyet sıkıntısı yaşıyoruz. İster istemez ya çok sert çıkıyor ya yerine inemiyor. Onun için mecburen 3-5 yılda bir kuş giriyoruz bunlara dişi. Hem macera amaçlı hem de kanı ağırlaştırmamak amaçlı.
Doğuştan görme engelli dedim bu kuş için.
Evet.
Hiç uçurdun mu bunu?
Yok, bunu hiç uçurmadım. Uçurmamıza gerek yok. Bu en büyük, en büyük erkeğimizin oğlu. Yani bunları uçurup görmeye gerek yok. Zaten kuşlarımızın yarısı bunlardan. O videosunu paylaştığım, Facebook'ta paylaştığım kuşlarda bu kuşun kırması.
Ama altından gelenleri uçuruyorsun değil mi?
Tabii tabii altından gelenler uçuruyorum. Benim şu an burada benim 8 tane veya 9 tane yavrusu mevcut. Ben de damızlığa ayırdığım, uçurduklarım ve sağa sola verdiklerim hariç. Bu da mesela bakın şu erkek de bunlardan.
Bakın bu erkekte de bir özür var.
Kuşlardan.
Bunu görebilecek misiniz? Bu da pusuyor mesela. Bu erkek de pusuyor. Böyle yere çok alçak durur. Pusuyor deriz biz. Mesela bu erkeğin altından beyazlar geliyor. Şimdi bir kümes beyaz var orada 30 tane. O beyazların da birçoğu bu erkeğin altından gelmedir. Şimdi İstanbul'da şartlarımız çok kısıtlı. Yani burada hırsızlık olayları çok oluyor. Benim daha önce arazide iki defa kümeslerimi patlattılar. 61 sene, 80'de bir sene 140 tane kuşum gitti. Ondan sonra böyle bir ev aramaya başladım. Sağ olsun arkadaşımız yardımcı oldu. Mecburiyetten besliyoruz. Yani zannetmesin ki insanlar niye böyle bir dairede güvercin besliyor. Bura biraz daha güvenli, emniyetli olduğu için. Yalnız tabii biraz hava şartları, güneş görmüyor. İstediğimiz şekilde yavru alıp üretim yapamıyoruz. Yalnız üretimimiz Kırıkkale'de Parlak Mustafa abim yapıyor. O üretimde sıkıntımız yok. Yalnız tabii güvercinin yaşayacağı bir alan değil burası ama mecburiyetten tabii tek çalıştığım için işlerim yoğun. Fazla bakım, temizliktir, şunlar bunlar ister istemez aksaklıklar oluyor ama ona da yapacak bir şey yok. Çünkü kimseye de güvenip de anahtar veremiyorsun burada. Arkanı döndüğün zaman her şey gelebiliyor başımıza. Çünkü buraya kümes ziyaretine gelip de yumurta götüren, kümes ziyaretine gelip de kuşu koyununa götüren insanlar oldu. Yani bu tür şeyler oluyor bu İstanbul'da. 71,5 milyon vilayet insan var burada. Onun için mecburen bu alanda beslemek zorundayız. O konuda arkadaşlardan şimdiden özür dilerim.
Evet.
Tabii şartlar böyle el verdiği için buradayız.
Kendi imkanlarınla burada bir havalandırma sistemi yapmışsın abi.
Var tabii ister istemez bir havalandırma sistemimiz var. Açtığımız zaman bu çalışıyor. İçerideki havayı devir daim yapıyor.
Deri orada.
Evet.
Buradan herhangi bir yere bağlanmıyor ama sen boru genelden alsın diye öyle bir şey yaptın.
Ha. Tabii bu. Evet tabii. Aynen. Aynen. Diğer taraflarda da aspiratör tabii.
İşe yarıyor mu abi? İş görüyor mu?
Diğer tarafta da aspiratör var.
Mesela Levent abi diğer kümese geçelim mi o zaman?
Geçelim.
Şöyle devam edelim abi. Burada yerde toprak serili bir kümese geldik bu sefer.
Yani o tepeden toprak getirdim. Hem yesinler hem de ayakları delmesin diye. Biraz önceki içeride gördüğünüz ala erkeğin altından gelen dişi beyazdan, erkek beyazdan türemedir. Bunların birçoğu. Biz bu beyazlara dönem dönem 3-4 tane Zabıta Mehmet amcanın, Namık Kocaman'ın, Ankara'dan yine değerli bir dostumuzun bir tane de Kayseri'den bir 4-5 tane dişi girdik. Kan iç içe girmesin, daha sağlıklı verim ve daha sağlıklı yavru alalım diye bu kendi aşkar beyazlarımıza 3-4 tane dişi girdik. Onlarla yola devam ediyoruz.
Burada sadece beyaz var.
Evet, burada sadece beyazlarımız var.
Kaç tane abi beyaz burada?
Tahminim 28 ile 30 arası. Bazen evet araziye götürüyorum uçuma.
8 ile 30 beyaz var burada.
Bazen oradan tekrar getiriyorum. Kanat kuyruk dizenlerimiz var. Yavruyu eş attıktan sonra uçurduğumuz kuşlar var burada. Bunların da atası yine aşkarlarımız. Feleksiz beyazlarımız var. Burada perçemli olanlar feleksiz beyazlardan gelme.
Cihat Albay'dan mı?
Evet, Cihat Albay'dan bizzat ben kendim gittim, kendi kapısından aldım geldim. Bir de Kırıkkale'de zaten kalıntıları Kırıkkale'de bu feleksizlerin. Badanacı Metin dediğimiz Metin abiyle Ali Rıza Bayraktar amca var. İki kapıda var zaten bunun kalıntıları. Metin abiden bir dişi getirttirdim 7 yaşında, o da burada. Bu dişiden aldık birkaç yavru. Bu da mesela torunlardan, bu da feleksizlerden. Bunlar Feleksizlerin orijinali değil. Ben yani Cihat Albay'ın kapısına da gittim baktım ama 60 yıllık bir soy. Bunun orijinalinin bugüne kadar kırılmadan geldiğine ben inanmıyorum. Ama Türkiye'de varsa, kırılmış da olsa en safı da bunlar yani. Bir Cihat Albay'ın kapısında var, bir bu bizde var. Bir de varsa birkaç kapıda daha vardır. Buna bir şey diyemem ama yani piyasada görülenlerin %80'i tamamen hayal ürünü. Mesela 4 dişi mi girmişim, 5 dişi mi girmişim ben bu kuşlara? Hepsinin ayağında, hepsinin soyunda değişik markalar, isimler var.
He. Ben de bazılarında bileziklerine denk göremedim, şöyle gözüme gelmedi.
Evet. Kırmızı bir soy mesela kırmızı.
Paçanın altında kalmış.
Evet, bir soy mesela Zabıta Mehmet amcanınkinde kırmızı boncuk var. Diğerinde mavi boncuk var. Birinde siyah boncuk var. O şekilde normalde beyazların hepsi birbirine benziyor. 2 sene önce Cihat Albay'dan getirdiğim erkek bu. Erkekli dişili. Dişisi de burada. Yani yaşlı bir erkek. Çok yaşlı bir erkek. Hemen hemen yani 10 yaşın üzerinde var. Ya feleksizler şöyle, ben Albay'dan da dinledim. Bu Ali Rıza Bayraktar amcadan da dinledim. Bu kuşlar 4-5 saat uçan, yani fazla uçup kısa ve sert, seri yere hedefe alçağa gelen ve 15-20 metre 5-6 saat uçan kuşlar. Şu an bu özelliklerini taşıyıp taşımadıklarını test etmek için bunlardan devamlı 3-4 yıl üzerinde çalışmak lazım. İşin açığı yani ben de bugüne kadar 2 tane uçurabildim bunlardan. O 50 yıl 60 yıl önceki anlatılan özellikleri taşıması için bunları uçurmak lazım, görmek lazım. Çok böyle meziyetli bir kuşlar değil aslında, bunu Cihat Albay'ın kendisi de söylüyor ama yani devamlı ayakta kalan 15 metre, 20 metre, 5-6 takla, 5-6 saat uçup oynayan, yerine inen kuşlar. Mesela Ali Rıza Bayraktar amcayla konuştum ben en son. Levent diyor saat 8'de atıyordum havaya diyor. Saat 2'ye 3'e kadar uçuyordu diyor her gün. Devamlı uçup oynayan, ayakta kalan bir kuşlar. Beyaz olarak feleksizlerin önüne herhangi bir soy geçemediği için bugüne kadar feleksiz beyazlar dillerden dillere, destandan destanlara konuşuluyor. Her yerde yazılıyor, çiziliyor ama şunu herkes çok iyi bilsin. Bu kuşların özünden Türkiye'de ben kaldığına inanmıyorum. Piyasada tabii piyasada feleksizdir, şudur budur denenlerin çoğu bana pek inandırıcı gelmiyor.
Feleksizlerden. Kırılan soylar diyorsun.
Tabii kırılmıştır tabii. Ben demiyorum ki bendeki de orijinal. Bak şu kuş mesela direkt feleksizlerden ama bu da kırılmış yani.
Ben bu konuda izleyicilerimizin ne düşündüğünü merak ettim.
Evet. Yani
Yorumlar kısmında belirtirlerse izleyicilerimiz de ne düşünüyor ben merak ettim yani. Feleksizler çünkü Türkiye'de beyazlar konusunda en çok bilinen soylardan birisi.
en eski ve en çok, evet, beyaz konusunda yani.
Acaba sevgili arkadaşlarımız feleksizlerle ilgili ne gibi bilgiler biliyorlar? Yorumlar kısmında belirtirlerse bir diğerki videomuzda yine feleksizler muhabbeti açılınca gittiğimiz ustalara bu soruları da yöneltiriz diyelim. Şöyle devam edelim mi diğer tarafa doğru?
Tabii. Burada da yaz mevsimi yavru almıyorum pek fazla. Dikkat etmişsinizdir. Burada da sadece dişilerimiz var. Eşten ayırdığım dişiler var. Burada şu an dinlenme döneminde 10. ayda bir ay sonra, 1,5 ay sonra. Mesela bu kısaslı Arap, Arap olarak işte Mustafa Bıçakçı dayının Araplarından sonra en sevdiğim soy bu Araplar.
Elinde bıçakçı dayıdan da Araplar var.
Var.
Arka kümeste var, arazide de var. Kısas Araplardan uçurduk, oynattık. Kısas Araplar benim çok hoşuma gitti. Sistemli, sesli, soluklu 5-6 takla, 7-8 takla, 15 metre ile 30 metre arası oynayan kuşlar.
Şimdi arkadaşlar Levent abinin elinde beslediği Arap güvercinlerle Türkiye'de çok sevilen isim Bıçakçı Dayı'nın Araplarından var dedi Levent abi. Abi bu Arapların sen oyun performansını nasıl tecrübe ettin?
Bu Araplar Mustafa Bıçakçı dayıdan bize geldi. Bunlar havada 2-3-2-3 yuvarlanırken tam sertleşmeden üçüncüyü diziyor. İkisini de attık dizdikten sonra bunu 11. 12. ayda havaya vereceğiz. O zamana kadar yavru yumurtayı da görmüş olacak. Bu kuşlar 2-3 saat havada kalan, çalışkan, sert, seri oynayıp hem de yerine hakimiyeti güzel olan kuşlar. Ben Arap'ı çocukluğumdan beridir sevdiğim için Araplara karşı ilgim var. Kısaslı Araplarla Mustafa Bıçakçı dayının Araplarını dedim birbirine girip iki nesli dedim bir test etmek istiyorum dedim. O da çok iyi düşünmüşsün dedi. Bu şekilde eşleştirme, bazen çaprazlama da yapıyorum.
Evet, bakalım sonuçlar nasıl olacak. İnşallah ilerleyen dönemlerde böyle artık bunu bir düzen haline getirir.
İnşallah.
Her İstanbul'a uğradığımızda senin de yanına gelirsek yine bir video daha yaptığımız zaman o zaman da görürüz abi.
İnşallah. İnşallah her zaman beklerim. Başım üstünde yeriniz var.
Levent abi, ben bugün bizi burada misafir ettiğin için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, rica ederim.
Buradan izleyicilerimize aktarmak istediğin bir şey var mı? Söylemek istediğin son söz.
Buradan bütün hobidaşlara selam söylemek istiyorum. Bu işi biraz daha böyle bilinçli ve tecrübeli ustalarından, büyüklerinden faydalanarak, kulaktan duyma kelimelerle değil de tecrübe ederek, kendimiz uçurarak, kendi gözümüzle görerek ilerlersek daha çabuk neticeye gideriz diye düşünüyorum. Çünkü kulaktan duyma bilgilerle yapılacak bir iş değil bu iş.
Çok derin bir konu güvercin işi.
Tabii çok derin bir konu. Ben 44 yaşındayım. Benim bile bilmediğim konuları bazen ustama telefon edip soruyorum. Ki yani ben 30 yıldır bir de hem besleyiciyim, hem damızlıkçıyım, hem de uçuran bir insan olduğum halde benim bile eksiklerim oluyor.
Evet.
Bunu en güzel uçurarak ve havada görerek daha başarılı oluruz diye düşünüyorum. Herkese saygılar, sevgiler. Ayağınıza sağlık.
Evet, ben de bizi izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Sizden de ricamız Ala Türkiye YouTube kanalında bu gibi içeriklerin devam edebilmesi için kanalımıza abone olmanız, videolarımıza görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeniz ve videolarımızı beğenmeniz olacaktır. Ayrıca sizden gelen videoları ve kamera arkası videolarını yayınladığımız Alatube isminde yeni bir kanalımız daha var. O da yorumlar kısmında sabitlenmiş olacak. Kişisel sosyal medya hesaplarımızda Alihan Erbaş, Harun Köybaşı, Soner Şeylan, Osman Erbaş ve Anılcan Erbaş olarak bizlere de şahsi hesaplarımızdan ulaşıp takip edebilirsiniz.
Evet, yani seyircilerimiz gibi dışarıdan bir göz olarak izledim keyifli sohbetinizi. Çünkü çok dahil olmak istemedim yani su gibi akıp gitti. Gerçekten zaman nasıl geçtiğini de anlamadık yani. Eminim seyircilerimiz de zamanın nasıl geçtiğini anlamamıştır. Ben de teşekkür ediyorum. Hem Levent abiye hem de seyircilerimize. Yepyeni bir videoda görüşünceye dek herkese keyifli günler diliyorum.
Bay bay.